Bu videomuzda uzun zamandır tanıtmak istediğim bir kağıt vardı. Onu tanıyacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Tanıyacağımız kağıt GIZEH markasının yüzlü orijinal sarma kağıdı. Öncelikle kutumuzu tanıyalım. Gösterelim kutumuzu. GIZEH yüzlü orijinal kağıt. Ön kısmı burada bu şekilde. Baş kısmında bir şey yok. Yan kısımlarında da herhangi bir yazı yok. Orta kısmında 100 leaves ve natural gum yazıyor. Yani yüzlü adet kağıt var. Yüzlüdür. Ve natural sakızdan yapılıyor. Arkasını inceleyelim. Biraz yakınlaştırayım arkasını. Arkasında hemen vegan bir kağıt yapıyor. Üretim vegan. Yüzlü orijinal. 21.0 gram bölü metrekare. Regular burning yani normal yanma. Slow burning denen olay yok. Rolling paper ve altında bir uyarı var. Bu kağıt magnetik olduğu için this packing has a magnetic closure diyor. Keep out reach children and keep away from cards, other magnetic data carriers diyor. Yani paketin manyetik kapağı var. Şöyle diğer kağıtlardan farkı bakın. Manyetik kapağı var. Çocukların erişemeyeceği yere saklayın. Ve bunu manyetik taşıyıcılardan, manyetik cihazlardan uzak tutun diyor. Altımızda da barkodu var. Şöyle. Şimdi içine geçelim. İçi de yukarıda Facebook ve Instagram adreslerinin bulunduğu kullanıcı adı var. Ve altında internet sitesi var. FSC sertifikamız. Burada sarma kağıt ölçülerimiz. Super fine, fine, orijinal. Bizimkisi orijinal. Seç ve eğlen yazıyor. Select and enjoy. Şimdi kağıdımızın ortasına bakalım. Burada 100 adet yazıyor. Şimdi kağıdımızdan bir tane alalım. Kağıdımızı yakından inceleyelim. Bir tane şöyle çekeyim. Daha önce açmıştım ben kağıdımızı. Kağıdımız normal bildiğimiz beyaz sarma kağıdı. Ama diğer kağıtlar gibi değil. Gayet güzel bir kağıt. Ben tabii gene kahverengi kağıttan yanayım ama bu kağıtta işinizi görür. Bulamadığınız zaman bunu kullanabilirsiniz. Şu Gold Double'la aynı kalitede bir tane içtim ben.
Gayet ince bir yapıya sahip. Yanması güzel. Slow burning denen olay olmuyor. Yani yavaş yanmıyor. Unbleached olmadığı için, yani ağırlaştırılmamış olmadığı için ya da diğer kenevirden yapılan kağıt olmadığı için, organik hemp kağıt olmadığı için normal yanma sağlıyor. Şu an kağıdımızın diğer özelliklerine geçelim. Kağıdımız ağırlık olarak 21.0 gram. Boyutu ise 35,8'e 68 mm. Düzenli yanma, yani regular burning deniyor. Yani direkt yaktığınız zaman sönmeden yanıyor. Yavaş yavaş yanıyor. Mıknatıslı mühür, yani magnetic seal diyorlar şuna. Böyle kapama. Benim de hoşuma giden bu. Keşke diğer kağıtlarda böyle yapsalar. Sonra bunun yapışkanı Arabik gum değil, şu yapışkan tarafı. Alayım. Şurası dextrin maddesi, yani nişastadan yapılıyor. Yani gayet doğal bir yapıştırma yapmışlar. Doğal nişasta bazlı bir sakız reçinesinden yapılıyor. İnce bir sarma kağıdı. Normal şekilde öne söylemiştik. İçerisinde 100 tane var. Bunun diğer renkleri var. Onlar da aynı. Galiba siyah rengi miydi, bir saniye. Diğer versiyonları ise bunun yeşil renkte olanı super fine. Yani şurada gösterdiğimiz gibi en ince olanı 12.0 incelikte. Fine olan, bir de bunun böyle burada kırmızı olan modeli o var. O da normal fine 18.5 mm kalınlığından, 18.5 mm civarında kağıdın inceliği. Kağıdı tavsiye ederim, alabilirsiniz. Fiyatına gelecek olursak ben 50 liraya aldım aldığım yerden, tekelden. Tekel demişim, Tobacco Shop'tan, her zaman aldığım yerden. 50 liraya aldım. Güzel, bulamazsanız hani diğer kağıtlardan bunu kullanabilirsiniz. Bunun uzunlarını da kullanabilirsiniz. Bunun da kendi ayrıyetten organik olanı var. Sonra kahverengi olan unbleached, yani hiçbir işleme tabi tutulmamış, kimyasal işleme, o kahverengi kağıdı da var. Ben bunu bulabildim. Bunu tanıtmak için aldım. Fiyatı 50 liradan söylemiştim. Bulduğunuz zaman diğer sahte kağıtları alacağınızda Watsons tarzı olan kağıtlar var. Onları sakın almayın. Yani şöyle kağıt almaktansa şu Watsons'un türlerini, Watsons çeşitlerini almaktansa şöyle bu kağıt çok kalın bir kağıt. Çok da dandik bir kağıt. Bunu almaktansa bu GIZEH kağıda alabilip kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Instagram hesabımızda yazabilirsiniz, takip edebilirsiniz. İyi günler dileriz.